Bugün elimizdeki kaynağa biraz daha yakından bakıyoruz.
Evet.
Konumuz Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi kariyeri. Yani İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan başlıyor, Cumhurbaşkanlığına kadar uzanan süreçteki projeler.
Hı hı.
Elimizdeki metin bu projeleri şey olarak görüyor, Türkiye'nin dönüşümünde önemli izler olarak. Altyapı, ulaşım, sağlık, bayağı geniş bir yelpaze.
Aynen öyle.
Amacımız da bu metin ne diyor, iddiaları ne, bunları sizin için biraz açmak. Hadi başlayalım o zaman.
Evet, bu kaynak tam da dediğin gibi Türkiye'nin özellikle son çeyrek yüzyıldaki hani o fiziksel ve yapısal değişimine odaklanmış ve bu değişimi de büyük ölçüde bu projeler üzerinden okuyor.
Yani sadece binalar, yollar değil anladığım kadarıyla.
Yok yok, metne göre kamu hizmetlerinin sunumunda falan da ciddi farklar var bu dönemde.
Peki, başlangıç noktası neresi? Kaynak nereye götürüyor bizi ilk?
1994, Erdoğan'ın İstanbul Belediye Başkanlığı dönemi.
Ha evet, o dönem İstanbul. Kaynak diyor ki ciddi su kesintileri, çöp dağları falan varmış.
Hı hı. Metin onu vurguluyor. İşte bu sorunlara karşı barajlar yapılmış, su arıtma tesisleri kurulmuş, modern katı atık depolama alanları, çözümler üretilmiş yani.
İlginç olan şu, kaynak bu ilk adımları, hani o acil kent sorunlarına bulunan çözümleri, daha sonraki mega projelerin bir tür habercisi gibi sunuyor, değil mi?
Evet. Aynen öyle konumlandırıyor. Hatta metrobüsün ilk fikirleri, deniz ulaşımının canlandırılması, bazı sosyal yardımlar, bunlar da o döneme tarihleniyor kaynakta.
Tamam. Sonra Başbakanlık dönemi geliyor. 2003-2014 arası. İşte burada kaynak resmen vites yükseltiyor.
Evet, mega projeler dönemi başlıyor diyor Metin.
Özellikle ulaşım çok ön planda. Marmaray, Avrasya Tüneli, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, İstanbul merkezli devasa işler.
Bir de şehirler arası yüksek hızlı tren hatları var tabii. Ankara-İstanbul gibi.
Doğru, YHT'ler. Ulaşım tamam da başka neler var bu dönemde?
Şey var, sağlıkta dönüşüm programı. Kaynak buna epey yer ayırmış.
Nedir o tam olarak?
Yani bir yandan şehir hastaneleri gibi büyük fiziksel yatırımlar, diğer yandan aile hekimliği sistemi gibi sistemsel düzenlemeler, bir de tabii dijitalleşme adımları.
Hı hı.
MHRS yani randevu sistemi, e-nabız falan, metne göre bunlar hep sağlığa erişimi kolaylaştıran şeyler.
Anladım. Eğitime de değiniyor mu peki?
Tabii eğitimde de benzer bir tablo çiziyor. Fatih projesi var mesela, okullara teknoloji entegrasyonu hedefiyle.
Evet, o çok konuşulmuştu.
Aynen. Bir de çok sayıda yeni üniversite açılması. Sayı 76'dan 176'ya çıkmış diyor Metin. Ve tabii yeni okul binaları, derslikler.
Bir de TOKİ vardı değil mi? Konut projeleri.
Kesinlikle.
TOKİ aracılığıyla sosyal konutlar ve kentsel dönüşüm çalışmaları da bu dönemin önemli başlıklarından biri olarak geçiyor kaynakta.
Ve tabii savunma sanayi. Bu da çok vurgulanan bir alan.
Evet, özellikle yerli İHA ve SİHA'lar, işte Bayraktar TB2, Anka gibi.
Atak helikopteri, Altay tankı.
Hı hı. Kaynağın buradaki ana argümanı şu, bu projelerle Türkiye'nin savunmada dışa bağımlılığını azaltmak hedeflendi.
Yani genel olarak baktığımızda kaynak bu dönemi sanki Türkiye'nin altyapısının, kamu hizmet ağının falan baştan aşağı yenilendiği bir süreç olarak mı görüyor?
Tam olarak öyle. Metin bütün bu projeleri Türkiye'nin yapısal reform ve modernleşme çabasının temel taşları olarak konumlandırıyor. İşte ulaşım ağları genişledi, sağlık ve eğitime erişim metne göre arttı, konut sahipliği kolaylaştı, savunmada yerlilik yükseldi, ana temalar bunlar.
Peki gelelim Cumhurbaşkanlığı dönemine, 2014 sonrası. Kaynak burada ne diyor? Projelerin ölçeği mi değişiyor?
Aynen öyle. Ölçek ve iddia daha da büyüyor diyor metin. Mesela İstanbul Havalimanı. Dünyanın en büyüklerinden biri olarak tanıtıldı biliyorsunuz.
Evet, bir de çok tartışılan Kanal İstanbul projesi var. Kaynak da tartışmalı olduğunu belirtmiş.
Doğru, onu da not düşmüşler. Enerji alanı da bu dönemde çok öne çıkıyor metinde.
Nasıl yani?
Karadeniz'de bulunan doğalgaz ve Sakarya gaz sahasının geliştirilmesi. Kaynak bunu enerji bağımsızlığı yolunda tarihi bir adım olarak niteliyor.
Akkuyu Nükleer Santrali de var tabii.
Evet, o da enerji çeşitliliği bağlamında anılıyor. Teknoloji ve vizyon tarafında da Milli Uzay Programı ve ilk Türk astronot projesi vurgulanmış.
Şehirlerdeki millet bahçeleri ve TİKA'nın yurt dışı faaliyetleri de bu döneme ait notlar arasında kaynakta. Peki bütün bu daha büyük ölçekli projeleri nasıl bir çerçeveye oturtuyor metin?
Kaynağın yorumu şu yönde. Bu projeler artık Türkiye'nin küresel iddiasını, havalimanı gibi, enerji bağımsızlığını doğalgaz nükleer hedefleriyle ve teknolojik yetkinliğini uzay programı vizyonuyla arttırma arzusunu gösteriyor. Yani önceki dönemin devamı ve dönüşümün sürdürülmesi olarak görülüyor.
Anladım. Özetle, elimizdeki metin bize Erdoğan liderliğindeki farklı dönemleri kapsayan, altyapıdan sağlığa, konuttan savunmaya, enerjiye kadar çok geniş bir proje yelpazesi sunuyor.
Aynen.
Ve kaynağın temel tezi de şu, bu projeler Türkiye'nin hem fiziki hem de yapısal görünümünü kökten değiştirdi ve Erdoğan'ın vizyoner lider imajına önemli katkı sağladı.
Evet, metnin ana fikri bu şekilde özetlenebilir. Bu kadar geniş bir dönüşüm tablosu çizildiğinde belki de şunu sormak ilginç olabilir size.
Buyurun.
Bu metinde anlatılanlar ışığında sizce hangi alan, yani altyapı mı, sağlık mı, savunma mı, enerji mi yoksa başka bir şey mi? Türkiye'nin geleceği veya belki de sizin kişisel hayatınız üzerinde en kalıcı, en derin etkiyi bırakacak? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.